Herkese yeni bir videodan merhabalar. Ben Fatma. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. Günleri de karıştırdım. Şu an evdeyim. Normalde bu saatlerde işte olmam lazım. Saat 3.30. Ama bugün işe gidemedik. Çünkü Burak böyle bir pazar gününden beri rahatsız. Test verdik. Korona değil. <laughs> Öncelikle onu söyleyeyim. Grip arkadaşlar. Ben griptim. Ben atlattım cumartesi günü. Pazar günü o başladı. İlaç içti, işte bir serum falan taktırdık. Pazartesi falan toparlandı ama bugün yine çok kötü uyandı. O yüzden bir özel hastaneye gittik. Doktor da boğazlarının, bademciklerinin iltihaplandığını söyledi. O da ateş yapıyor, işte halsizlik yapıyor. Bugün iğne verdi yine. Bugün iğnelerini yaptırdık ve sabah işe gidemedi. O yüzden evde sabahtan beri ben de onunla birlikteyim. Ben de gitmedim. Ona bir şeyler yapıyorum, yemek yapıyorum, işte ilaçlarını içiyor falan. Yatıyor şu an. Ben artık bir çıkmam lazım. Çarşıda halletmem gereken işler var. Aynı zamanda bu hastalığımızdan önce planladığımız akşam Tolga'nın doğum günü partisi var. Yani parti dediğim arkadaşlarla gidelim, kafede oturalım topluca. Tolga'ya da sürpriz olsun, bir değişiklik olsun istedik. Normalde ben herkesi bize çağıracaktım ama Burak çok kalabalık olur dedi. Pandemi var dedi. Kafede oturmamız daha iyi olur dedi. Hem Tolga da dükkanda olduğu için PlayStation'da bazen ayrılamayabiliyor. O yüzden gidip arkadaşlarımızla birlikte kafede olacağız. Böyle bir video başlatmak istedim hafta içi, çünkü böyle bu koşuşturmalı günleri de merak ediyorsunuz. Hatta izlemeyi seviyorsunuz. O yüzden video başlattım. İyiyim ben ama Burak hasta. Bakalım nasıl bir video olacak bilmiyorum. Hem evde hem dışarıda böyle bugün olur yarın olur. Güzel bir video olur. Şuraya da oje çıkarmıştım. Onu sürecektim ama Sevgi annem de biraz rahatsızdı. Hem çarşıda işlerimi halledeceğim hem onu alıp depoya bırakacağım. Bekletmeyeyim diye çıkıyorum. Eve döndüğümüzde zamanımız olursa süreriz. Bir şu concealer'ımın altından geçeceğim. Çünkü sabah yaptım ben bu makyajı. Şöyle göz altlarımdan geçeyim. Eve gelince zaten akşam için daha rahat şeyler giyeriz. Önüme de az önce çikolata damlattım. Burak tatlı istedi. <laughs> Hastayken bile tatlı istiyor canım. Şu ruju da süreyim. Bugün de hava çok soğuk. O yüzden böyle kalın kalın giyindim. Dyson'ı da birlikte deneyeceğiz bu arada. Siz de onu unuttum sanmayın. Sizin için bekletiyorum. Özel bir video çekeyim ona. Çünkü merak edenler çok var. Ben de almadan önce, yani almayı düşünüyordum bir ara. Onun öncesinde çok araştırıp böyle videolar izliyordum. Yararlı oluyor o videolar. Onun haricinde sonra fiyatlar uçunca salmıştım. <laughs> Neyse ki Burak hediye aldı sağ olsun. Şimdi gidelim dışarı.
Gelince tekrar bakarız duruma göre. Sabahtan beri yemek yapıyorum. Akşam ne yemek yapsam karar veremedim. Canım pide de istiyor. Dışarıda uzun zamandır yemediğimiz, biliyorsunuz Soma'da gittiğimiz bir pideci var. Oradan pide istiyorum. Belki pide yemeye çıkıp oradan kafeye geçeriz. Bakarız. Şimdi çıkıyorum hemen. Telefonumu falan alayım. Kargolarımı alacağım. Tolga'ya hediye paketi alacağım. Hediyemiz evde. Paket yok. Öyle. Sonra görüşürüz. Ve çıktım. Hava aydınlık ama buz. Özlemişim ya sizinle böyle dışarıda sohbet ederek video çekmeyi. Yani toplasan bir hafta 10 gündür video çekmiyorum. Çok da değil. Ama alışmışım ve özlemişim. Gidelim arabamıza. Nasıl esiyor? Bu arada dün doktor randevum vardı. Dün video başlatacaktım ama unuttum nedense. Dün doktor randevum vardı. Bebişimizi gördük. Yani göstermedi kendisini. Gayet her şey iyiymiş, <laughs> yolundaymış. Bir sıkıntı yokmuş ama kendisinin yüzünü göremedik. Sadece artık 32. haftada olduğum için bayağı böyle karnımda işte baskı hissediyorum. O da çok normal dedi doktor. Onun haricinde suyu, her şeyi yerindeymiş. Allah nasip ederse Şubat 22'de doğum olacak. Öyle. Onun dışında Instagram'dan çok güzel hastane odası için işte böyle odayı süsletmeyi düşünüyorum. Kamera ekibi falan gelecek sizlere güzel video çıkması için. Video çektireceğim. Aynı zamanda da böyle güzel şey olacak. Hediyelikler yaptırıyorum. Onlar birkaç haftaya gelirler. Instagram'dan beni takip ederseniz gösteririm oradan. Çok güzel. Yani bu süreçte olanlara da çok güzel fikir olur diye düşünüyorum. Öyle işte uğraşıyoruz. <laughs> Ne yapalım? Yaptığımız bir şey yok. Klasik günler.
Ve şimdi işlerimi hallettim bayağı. Şu arkada gördüğünüz kargoları aldım. Burak'ın kargosu geldiği an alınmak zorunda. Başka hiçbir ihtimali yok. Beni mahvediyor. Mesela bir şey alıyoruz internetten. Akşam sipariş veriyoruz. Sabah kalktığında diyor ki kargom gelmiş mi? Yani gece 12'de falan alıyoruz. Sabah gelmiş mi diyor bana. O yüzden geldiği an aldım. Belki bu akşam dışarı çıkarken giyer. Diyor ki montum geldiyse onu giyersem bugün belki iyileşir. <laughs> Deli çocuk. Deli çocuk. Öyle. Hallettim. Çarşıda birkaç işim vardı. Onu hallettim. Bankamatiğe uğrayacaktım. Onu halledemedim. Dönüşte şimdi annemi bıraktıktan sonra onu da hallederim. Oradan gidiyoruz. Yüzüm böyle arkadaşlar. Böyle ben bu zamanlarda çok ağırlaşacağım. Genel olarak insanlar öyle dediği için hani son aylarda işte her şey çok zor oluyor, çok ağır oluyorsunuz falan diye. Kişiden kişiye değişiyordur ama ağır olacağım, şişeceğim diye <laughs> beklerken şu an öyle bir şey yok. İyiyim Allah'a şükür. Çok şanslı hissediyorum kendimi. Umarım böyle devam eder. İyi gidiyor. Sevdim hamileliği. Gayet güzel gidiyor. Ve böyle hareketleri artık çok hareketlenmeye başladı. Yani aşırı hareketlendi. Ve mesela o doğduğunda o hareketleri hissetmediğimde üzüleceğim gibi geliyor. Çünkü gerçekten alıştım. Onunla bir bütünüz yani. Bu bambaşka. İlk hamile kaldığımda mesela orada bir şey olmasını düşünemiyordum. Alışamıyordum. Şu an o kadar alıştım ki o doğduğunda muhtemelen <laughs> benden çıktığı için üzüleceğim falan, değişik duygular içerisindeyim. Neyse. Sağlıkla gelsin de ne olursa olsun. Öyle. Eve gidince açarım tekrar kamerayı. Evde görüşürüz artık. Ve şimdi eve geldim. Şu kargomu birlikte açalım. Hem de Tolga'nın hediyesini paketleyelim istiyorum. Sizi nereye koyabilirim ona bakacağım şimdi. Ben de bir eşofman söylemiştim. Trendyol'dan, Pull&Bear'dan, Inditex indiriminden. Umarım güzel gelmiştir. Çünkü bayağı ümitliydim ondan. Şöyle artık son zamanlarda pantolonlarım olmuyor. Yani hamile pantolonlarım bile böyle A kısımları dar, sıkıyor. O yüzden yeni pantolonlar söylemek istemediğim için böyle eşofman falan bakıyorum. Tight söylüyorum. Onlar gayet iyi oluyor. Elimdeki eşofmanlar da hala giyebiliyorum bu arada. Onlarda da hiçbir problem yok. Bir de Pull&Bear'dan şu renk bir sivit istiyordum zaten. Hatta elbisesine falan da bakıyordum. İndirimdeyken de, ama bu indirimde değildi sanırım. Bu rengi stoktayken de almak istedim.
Çünkü bulamıyordum. Çok güzel acı kahve. Kahve tonlarını nedense gerçekten çok seviyorum. Kabanlarım da var. Kışlık kıyafetlerim de çok var kahve. Umarım bunun da bedeni güzel olur da böyle son bir ay içerisinde bolca giyerim bu takımı. Ben böyle takım takım giyinmeyi de çok seviyorum bu arada eşofman takımlarında. Yani alt üst ayrı da kombinliyorum, birlikte de kombinliyorum. Şurada faturası var. İkisi de 250 liraydı galiba. Ekstra bir indirim yoktu. Üst 270, alt 250. İkisini de medium beden aldım diye tahmin ediyorum. Evet. Şöyle paçaları biraz lastikli. Bir eşofman. Bu ara o kadar çok alışveriş yaptım ki Trendyol'dan falan çok güzel siparişlerim geldi. Hepsi ocak linklerimde var. Bakabilirsiniz. Zara'dan çok güzel bir eşofman takımı aldım. Oysho'dan bir şeyler aldım. Hepsi var arkadaşlar. Onlara gidip Instagram'dan ocak linklerinden ulaşabilirsiniz. Orada her şeyi paylaşıyorum. Dediğim gibi şunu da bir deneyeceğim. Umarım güzel olur. Güzel olursa belki akşam bunları giyerim. Bence çok güzel bir kahve tonu. Esmer'e de sarışına da herkese çok güzel olabilir. Bunları şimdi deneyelim. Instagram'dan da çünkü bekleyenler var. Link, link, link isteyenler var. Evet, alt da bolmuş. Sonra böyle bunu yazın croplarla, dar croplarla falan da giyerim. Bu altlar çok güzel oluyor. Kışın da aklarla giymeyi düşünüyorum. Umarım güzel olur. Şöyle bir hediye paketi aldım Tolga'nın siviti için. Onu paketleyeceğim. Kendimize bir şeyler sipariş verirken Burak dedi ki bu tam Tolgalık. O yüzden bunu da Tolga'ya söyledik. Böyle yanar dönerli sivit medium beden large'mış. Öyle onu paketleyeceğim. Bir oje sürerim şimdi. Burak'ın uyanmasını beklerim. Hala uyuyor. Bu arada. Yırtmamam lazım. Ekstra hediye paketi almadım çünkü. Evet, tamamdır. Hediyemiz de hazır. Kendimiz de hazırlanırız. Ve çıkarız. Gece de Burak'ın iğnesi var. Yine 3-4 gün atılması gereken iğne var. Onu attırırız eve gelmeden önce hastaneye gidip. Öyle. Bakın hediyemiz de hazır. Buna güzel bir karton çanta da yaparım şimdi. Bakın arkadaşlar şöyle giyindim. Denemek için giyindim ama çıkarmamayı düşünüyorum. Bugün bu kombinle devam edeceğim. Çünkü çok soğuk zaten dışarısı. Ayağıma da ak giyeceğim. Şöyle takı takacağım bol bol. Planlar yine değişti. Akhisar'a gitmemiz gerekiyor. Arkadaşımız doğum yapmış. Onu ziyaret edeceğiz. Şimdi bir sipariş verdim. Çiçek siparişi verdim. Onu alıp oraya geçmemiz lazım. Çok açım.
Nasıl yapacağız bilmiyorum yemek işlerini falan. Şimdi Burak'ı bekliyorum. O da hazırlanacak. Birlikte çıkacağız.
Evet, kalmadı ama.
Burak'a dolap hesabından mont almıştık. O mu?
Hı hı.
O geldi arkadaşlar. Maalesef hiçbir mağazada, online'da bulamadığımız ceketi dolap hesabında bulduk. Etiketli. Çok beğenmişti. Pull&Bear'dan mıydı o?
Hı hı.
O geldi. Şimdi onu deneyecek. Bakalım nasıl olacak. Çok güzel bir mont. Inditex'te indiriminde çok inmişti fiyatı ama hiçbir yerde kalmamıştı.
Yazıyor işte.
İnsanlar almış, böyle satıyorlar. Hemen şimdi şuradan bolca bir takı takayım. Bayağıdır takmıyorum. O kadar çok küpem, kolyem var ki aslında ama takması zor geliyor. Yazın daha çok takıyorum, bunu fark ettim. Kışın çok fazla takmıyorum. Sabahları hazırlanırken. Özellikle bilekliği falan takmak çok zor oluyor. Buradan Akhisar'a da biraz daha yol gideceğiz. Ne ara yemek yiyeceğiz bilmiyorum. Hemen dönüp Tolga'nın doğum gününe yetişeceğiz. Hastaneye de gitmemiz lazım. Tolga'nın doğum gününe de gitmemiz lazım. O yüzden yapacak bir şey yok. Şöyle birkaç kolye takacağım. Bunu takacağım. Bunu takacağım. Ve en sevdiğim, sizin de sürekli sorduğunuz yazın şu Cartier kolyemi takacağım. Dişlerimi fırçalayacağım. O kadar. Bolca takı taktım. Saçımın bir üzerinden geçelim. Dişlerimi fırçalayayım. Sonra çıkacağız. Ve hemen şöyle yüzüme birkaç bir şey süreceğim. Sonra çıkacağız. Concealer'ımı tazeleyeyim. Şu Nars'ın concealer'ını süreceğim. Dolabımız yine açık. Çünkü oradan sürekli bir şeyler aldığımız için kapalı oldu. <laughs> Nadir anlar. Umarım çiçek de yetişir. Hemen alırız, beklemeyiz. Güzel bir çiçek yaptırdığımız bir yer var arkadaşım. Oraya hemen sipariş verdim, aradım. Şimdi onu da alacağız geçerken. Çok yaşa aşkım.
Ama çok fazla acıktım. Bir meyve yedim şimdi. Beni tutsun biraz en azından diye. Ne kadar tutar bilmiyorum. Şu pudrayla da yüzümden geçeyim. Öyle eşofmanla rahat rahat olayım diye değiştirmeyeceğim. Ara ara böyle makyaj da ekliyorum. Bence güzel oluyor. Makyaj isteyenler için de. Tamam, şu Fix Plus'ından sıkayım. Haydi bakalım. Hazırız. Bakın size şu hava temizleme makinesini göstermedim. Instagram'dan gösterdim de muhtemelen buradan göstermedim. Bebeğimiz olacak diye, o da böyle havalansın, nemlensin diye bir makine istiyordum. Dyson'lar uçtu biliyorsunuz. O yüzden şu Vestel'inkini aldım. Gayet memnunuz. Bu odaya yeterli oluyor. Linkini bırakmıştım Instagram'dan. Yine oradan bakabilirsiniz. Böyle seçenekleri var. Wi-Fi özelliği var. İşte uyku modu var. Ortam tamamen kirli olduğunda işte kendi kendine otomatik devreye giriyor falan filan. Bir sürü işte renk ayarı var. Renk ayarından anlıyorsunuz ortam kirli mi temiz mi diye. Bayağı memnun kaldık. Kullanıyoruz bir hafta 10 gündür. Sizlerle de paylaşmak istedim. Ve böyle oldum. Çıkıyoruz şimdi. Altıma da krem sneakerslarımı ya da aklarımı giyeceğim. Karar vereceğim şimdi. Bakın çiçeğimizi aldık ve geldik hastaneye.
Oo. Benim sesim çıktı işte, bir daha çektim.
Şimdi giriyoruz. Sesin çıksın aşkım senin. Zaten hiç çıkmadı bütün gün. Şimdi giriyoruz bakalım. Ve biz bebişi gördük. Minnak bir bebiş doğmuş. Onu gördük. Sonrasında da bir hülyalara uğradık. Burak'a iğnesini yaptı. Şimdi kafeye geldik dozaya.
Hediyeni aldın mı?
Hayır arkadaşım.
Bunu aldı. Şimdi bunları alacağız.
Şöyle kremalı makarna söyledim. Burada da bizim çocuklar.
Değil mi arkadaşlar? Ya böyle renkleri var işte.
O kadar acıkmışım ki hemen yiyeceğim.
Turuncu bana gider ha. Kafayı mı yedin? Turuncu harbiden gider kanka.
Tamam ya, ayarlarız onu. Kola.
Bakın bayağıdır görmediğiniz kanki toşlarım burada.
Evet. Ben de alayım. İki bardak alalım.
Özge burada.
Bir tane.
Fatih. Kankamın yeni stilini çok beğendim, saç stilini. Sen de beğendin mi kocanın yeni stilini? Şurada Feyzullah var. Onun da saçları uzamış. Burada doğum günü çocuğu var ya bugün. Kanki taşımın doğum günü.
Ama aşkım ben yemek yiyeceğim.
Burada da canım kocam var. Mum dikmiş.
Nereden gideceğiz?
Bunu çekiyoruz pizzaya. Gireyim bence.
Diyeceksin ki olan adama bak ne yapmış diyeceksin.
Kahve söyledik şimdi.
Hadi 100 liraya otel vereceksin. Orada ben, bir de bana şöyle bir şey var.
Kahve içiyoruz.
3-4 kere geldi önüme. Hani TikTok'ta geziyor.
Bir saniye.
Teşekkür ederim.
Canım kankam ya. Özge sen de çek. Senin oradan tam karşına gelir. Dur bir saniye kanka.
Neden 3 tane var?
Nice mutlu yaşların
30 yaşına
Bravo.
olsun kankacığım.
giriyor diye.
Ya daha 25 yaşındayım.
<laughs>
Bravo.
Teşekkür ederim.
Aşkım sen?
Eksik olma.
He?
<laughs> Çocuğun önünden pastayı niye çekiyorsun ya?
Ben bakıyorum üstünde ne var diye baktım.
Neden arıyorsun aşkım? Kamera var işte orada.
Feyzullah şu çocuğu çekişine bakın ya. Böyle bir...
Arkadaşlar 30 ile 28 arasında.
Ya sen kendi çekişine bak kanka Allah
Bir
TikTok'ta bak
aşkına ya.
kere ben şu an...
Harbiden.
Çocuğu böyle çekmiş.
sanki böyle nasıl hissediyorum biliyor musun kendimi?
Kanka sen de nasıl poz verdin ya?
Hani böyle sevgilim, eski sevgilim, yeni şeymiş gibi.
Baksana kanka ben şimdi burada ne yaptım acaba?
Anladın mı?
<laughs>
Kanka sen kendi attığını gördün mü?
Ay Allah'ım ya.
Aldatılmış gibi hissediyorum.
Kanka o kadar görünmeyecek.
Şaşırık şaşırık konuş.
Arkadaşlar bu arada beni Instagram'dan takip etmiyorsanız bence etmelisiniz. Çünkü pazar günü muhtemelen artık bebişimizin ismini açıklayacağız. Özel böyle bir şeyler yaptırdık. Güzel bir fotoğrafla açıklayacağız. O yüzden Instagram'dan takip ederseniz öğrenmiş olursunuz. Bu videoyu cumartesi günü yayınlayacağım. Pazarda Instagram'ımda bebişin ismini açıklayacağız. Siz de yani merak ediyorsanız oradan bakabilirsiniz.
Merak ediyorsanız bakın.
<laughs> Öyle. Ne güzel ya ışık. Burak bana gönderdi geçen gün. <laughs>
Hayatta böyle şarkı göndermem.
Bakın. Ben kocamın bir tanesiyim, o karısının tek tanesi. Alem duysun sesimizi, çok seviyorum.
<laughs>
Ve biz evimize geldik arkadaşlar. Şimdi hemen bir duşa gireceğim. Çıktığımda da ufak bir cilt bakımı yapalım. Sonra da bu videoyu bitiririm diye düşünüyorum. Ne kadar uzadım, ne kadar ne çektim bilmiyorum. O yüzden çok da uzasın istemiyorum. En sonki videom 40 dakika falandı. <laughs> Sizi de darlamak istemiyorum. Öyle bir duşa girip çıkayım. Makyajımı çıkaracağım. Makyajımı duşta şu Isana'nın yağıyla çıkarıyorum. Çok seviyorum onu. Bakın böyle direkt duşa gireceksem makyajımı çıkarmadan şu yağı kullanıyorum. Aşırı güzel. Duşta direkt böyle cildimi yormadan tüm makyajımı bununla çıkarıp yıkanıp dışarı çıkıyorum. Sonra cilt bakımı yapıyorum. Bugün de öyle yapacağım. Ondan da bahsetmiş olayım dedim. Ve şimdi duştan çıktım. O kadar rahatladım ki. Gerçekten böyle geceleri yatmadan önce iyi oluyor. Bir de bugün karnımda bir ağrı vardı. Bu bebeğin büyümesinden dolayı da oluyormuş. Öyle bir ağrı vardı. Ona da iyi geldi. Hemen duştan sonra her gece şu Bio-Oil'i kullanıyorum. Yeni bitirdim bir tanesini. Diğerine başlayacağım. Sabahları da Liera kullanıyorum. Öğlenleri, gündüzleri de şunu kullanıyorum. Böyle arada hemen göstereyim istedim ne kullandığımı. Şimdi bir cildimi güzelce yıkayacağım.
Maske falan yapmıyorum. Yani zaten böyle organik maskeleri yapmaya çalışıyordum. Onun haricinde çok böyle cilde ağır gelen, içerisinde çok kimyasal olan maskeleri hamilelik döneminde yapmamaya çalıştım. Yaptıklarım da oldu. Ama artık bayağıdır yapmıyorum yani. Şu Bioderma ile yüzümü yıkıyorum. Haftada bir, iki haftada bir böyle içeriği temiz hissettiğim maskesi yapıyorum. Cildimi temizliyorum. O kadar. Cildimi şu tonikle siliyorum ara ara. Duştan da çıksam bu tonikle cildimi sildiğimde hala bazen böyle makyaj kalıntıları geliyor. O yüzden toniğin ne kadar önemli bir şey olduğunu o adımda hissediyorum. Şu an tertemiz ama bazen kalıyor. Yani duşa girmediğimiz zamanlarda özellikle sadece makyajı çıkardığımda kalabiliyor. O yüzden böyle arada tonikle de geçiyorum üzerinden. Ama bakın bugün tertemiz. Burak da yatıyor bu arada. İğnesini oldu. Şimdi ilaçlarını içecek tekrar. Şu Liera'nın ürünlerini kullanıyorum biliyorsunuz düzenli olarak. Ben böyle ürünleri düzenli kullanmayı çok seviyorum. Tamamen verim alabilmek için. Bunu da gerçekten bir 3 aydır falan kullanıyorum ve cildime çok çok iyi geldi. Normalde ben Ürederm kullanıyordum. Ama onu uzun süre kullanmak çok iyi değilmiş. Bana doktorum önermişti sivilce tedavisindeyken. O yüzden kullanıyordum. Ama bu seti o kadar çok sevdim ki göz kremi olsun, serumu ve nemlendiricisi olsun. Çok sevdim. Eczanede satılıyor ve hani böyle derma kozmetik ürünler. İçeriği temiz ürünler. O yüzden de böyle uzun süre kullanacağım bir markayı buldum gibi. Çok sevdim çünkü ne sivilce yaptı cildimde, hiçbir şey yapmadı. Hidrogenist serisi bendeki nemlendiricisini kullanıyorum. Bir de şöyle göz kremi var. Onu da kullanıyorum. Gerçekten çok sevdim. O yüzden bittikçe alacağım ürünler. Görürsünüz yani ben de. Bir 3-5 aydır kullanıyorum. Bitince de yenisini alırım. Mesela Kiehl's da çok güzel nemlendiriyor. Bu da çok güzel nemlendiriyor. Sabah uyandığımda hala göz çevrem nemli oluyor. Bu çoğu kremde bulamadığımız bir özellik ama bu iki kremde de var. Sabah birini, akşam birini dönüşümlü olarak kullanıyorum ben. Ve bu kadar. Şu an bitti. Şimdi gideceğim. Üzerimi değiştireceğim. Saçımı tarayacağım. Pijamalarımı giyeceğim. Ve meyvemi alıp içeri geçeceğim. Bir şeyler izleriz Burak'la. O yüzden bu videoyu bitireyim diyorum artık. Umarım güzel bir video olmuştur. Çok uzun olmadı sanırım. Yani öğlen başlattığım için bana uzun gelmedi gibi ama belki de uzun olmuştur, bilmiyorum. Güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Beğendiyseniz, bu tarz videoların devamı gelsin diyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Abone olmadan çıkıyorsunuz. En azından beni motive etmek adına abone olup beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum.
Doğumdan sonra bir süre belki YouTube'a ara vermek zorunda kalabilirim. Nasıl olacak yeni hayatım, yeni düzene nasıl alışacağım bilmiyorum. Ama Instagram'da tam gaz devam ediyoruz. YouTube biraz daha emek gerektiriyor, edit gerektiriyor. O yüzden beni Instagram'dan da takip ederseniz bağlarımız kopmamış olur. <laughs> Birbirimizden kopmamış oluruz. Öpüyorum sizi. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.